Bir başka gerçeklik. Bütün bunları neye yapılıyor? Yani bu vidanjörden, vidanjörle noktalanan ya da vidanjörle işte son kendisini gösteren ama asıl askerimizin başına o çuvalı geçirmekle başlayan ve peş peşe giden işleri kim yapıyor? Bu önemli bir soru. Bu soruda da çok dikkatli karar vermek lazım. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bu işleri bilenlerle toplantı yapın Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Meclis Başkanı, Sayın Başbakan. Dünyada olup biten işleri iyi değerlendiren ve bilenlerle konuşun. Onları getirin, dinleyin. Dinleyin, sonra güvendiğiniz insanlarla durum değerlendirmesi yapın ve bundan bilimlik ve sağlıklı sonuçlar çıkarın, kararınızı da öyle verin. Ben yıllardan beri söylüyorum, kitaplar yazdım, bilgi çağından globalizme diye. Yani ahtapota benzettim, şunu yaptım, bunu yaptım. Ama şu gerçeği birer birer söylüyorum. Bir, dünyanın kapitalistik gelişmeden sonra, sanayi devriminden sonraki işlerine baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nı çıkaranlar İngiltere, Fransa, Almanya değildi. Onların arkasındaki uluslar, ulus şirketleriydi. Yani İngiltere'nin endüstri kapitali ile efendim Almanya'nın endüstri kapitali yanlarına başka endüstri devletlerini alarak bizim gibi devletleri de sürükleyerek hiçbir çıkarımız olmadığı halde kendi şirketlerine ucuz ham madde ve uygun pazar oluşturmak için milyonlarca insanın ölmesine sebep olan Birinci Dünya Savaşı'nı böyle çıkardılar. Savaşan gerçekte şirketlerdi. İkinci Dünya Savaşı'nın sebebi de budur. Yani tabii ki işin içine vatanseverlik, Fransız vatanseverliği, Alman nasyonalizmi falan katıldı. Ama gerçek sebep bu. Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı böyle sürüyor. Üçüncü Dünya Savaşı'na artık ulus şirketler değil, uluslar üstü şirketler. Buna global kapitalizm diyoruz. Dünyayı bunlar tanzim ediyorlar, yönetiyorlar ve dünyayı yönetmekteki amaçları da dünyanın bütün ülkelerini kendi çıkarları doğrultusunda düzenlemek, kaynakları sömürmek ve direnecek devletler bırakmamak, devletleri parçalamak. Büyük Orta Doğu Projesi dediğiniz proje ne Bush'un projesidir ne de Obama'nın projesidir. Bu projenin arkasında global kapitalizm vardır. Onların düşünce kuruluşları var, oturuyorlar, planlar yapıyorlar. Dolayısıyla diyorum ki Yapacaksanız da bir an önce yapın. Ama şu anda içinde bulunduğumuz NATO, şu anda içimizde bulunduğumuz ittifaklar sistemi bize hayırlı gözle bakmıyor. Türkiye'yi bölmek isteyenler onlar, bölgeyi parçalamak isteyenler onlar, kendilerinin kukla devletlerini kurmak isteyenler onlar. Irak'ta başladılar, Türkiye'de devam ediyorlar ve Suriye hiç kimsenin aklına gelmezken Suriye'deki projede yürüyor. Biz bunu on sene önce söylediğimiz zaman, canım Suriye'de yok böyle bir şey, Lazkiye'ye gidecekler dediğimiz zaman yok ki böyle bir şey. Var. Dolayısıyla siz iyi sözlerle bunu düzeltemezsiniz. Keskin bir karar vereceksiniz. Yani Atlantik sistemi içinde kalırsanız Atlantik sistemi sizi gözden çıkardı bilin. Avrasya sistemine geçmek için de akıllıca yollarla gecikmeyin.